Merhabalar. Şimdi Prada çantamızın ön tarafını başlayacağım. İpimi aldım. Tığım üç buçuk. kırk dört zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört. kırk dört tane zincir çektim. Aslında istenilen bizden kırk bir zincir. kırk birinci zincire tığımın başını aldım. Trabzan yapıyorum. Bakın. kırk birinci zincire, yani şuraya şu son üç çektiğimle beraber döndüm ve trabzan yaptım. Yine tığımın başını aldım. Zincir çekmiyoruz burada. Trabzan. Yine tığımın başını aldım. Trabzan. Tığ başını aldım. Sıradaki zincirime batıyorum. Trabzan. Bu şekilde aralarda zincir olmaksızın bunun sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Toplamda bu trabzanlarımdan kırk iki tane oluştu. Şu baştaki zincirle beraber kırk iki tane, şu ara delikleri de kutucuklar kırk bir tane. Şimdi dört zincirle dönüyorum. dört. Tığ başına aldım. Zincirin dibindekine değil, bir sonrakine batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve sıradakine trabzanın başına tekrar batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki trabzanın başına batıyorum. Trabzanlarınızı çok uzatmayın. Yani el ölçünüze göre. Önce zaten arkayı yapın, sonra ön tarafı yapın. Çünkü modeli oturtması daha kolay olur sizler için.
Ön tarafın görüntüsü bir tık farklı oluyor. Şurası neden büzgülü oldu, değişik durdu gibi bir düşünceye kapılmayın. Tabana yerleştirilince burası farklı oluyor. Bir tık burası, şu alt kısım işte farklı. Verev bir görüntüsü var oranın. İlk sırada zaten hiç zincir çekmiyoruz. Hepsine tek tek batıyoruz. Şu an ikinci sıradayız. İkinci sıradan sonrasında hepsine birer zincir aralıklarla batıyoruz. Bakın bu aralarda birer zincirimiz var. Bir zincir çektim. Sıradaki trabzanın başına battım. Bir zincir çektim. Sıradaki trabzanın başına battım. Bir zincir çektim. Trabzanın başına battım. Bu şekilde bu şekilde git geller yapıyoruz. Toplamda kırk iki trabzan, bu trabzanlarımızdan kırk iki tane, bu kutucuklardan da kırk bir tane olacak şekilde yapıyoruz. Bu şekilde bir, iki, dokuz sıra. dokuz sıra dümdüz artırma eksiltme hiçbir işlem yapmadan ilerliyoruz. Ee, zincirin üstüne yaptığımız kısım bir, ikinci sıradayım şu an iki, onun üstüne tekrar yapıyorum. dokuz sıra, dokuzuncu sıranın orta kısmına gelince modeli konduracağız. Üçgen kısmını yapacağız. dokuz sıra dümdüz kırk bir delik olacak şekilde yapıyoruz. Ben yaptım dokuz sıra. Bakın size dediğim o farklı bir görüntü. İşte şu böyle ay gibi değişik bir eğimli görüntüsü var. Oraya takılmayın. Onun olması normal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncu sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuzun, on dokuz kutucuk yaptım. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. üç zincirden sonra sıradaki trabzanın, bunun yani başına batıyorum. Sık iğne ile başına almadan battım ve buraya böyle birleştirdim. Sık iğne ile birleştirdim. on dokuzlu bu. Şurayla beraber yirmi oldu. Şimdi sıradaki buraya bir tane sık iğne batıyorum. O kutuya bir tane sık iğne. Sıra geldi şu trabzanın başına. Bu defa oraya batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Toplamda bir tane bu trabzanda, bir tane ortasında, bir tane de bu trabzanda üç tane sık iğnem oldu. Çeviriyorum modeli.
Hemen dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine tekrar batıyorum. iki sık iğne. Zincirin dibindekine batıyorum. üç sık iğne. üç sık iğneye döndüm. Tekrar çeviriyorum bunu. Dibindekine batıyorum. Bir sık iğne. Diğer yan tarafa batıyorum. iki sık iğne. Diğer tarafı battım. Üçüncü sık iğne. Bakın üç tane sık iğne yaptım. Git gel yaparak üç sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki trabzanın başına batıyorum ve kutucuklarımı yapmaya devam ediyorum. Aslında kafa karıştıracak çok bir şey yok ama işte model oturana kadar biraz zorlanıyoruz. Durdura durdura izlersiniz o kısmı. Heyecanlandım. Bakın. Bu şekilde böyle geleceğim. Kutucuklarımı yaparak geleceğim. Tekrar dört zincir çekip buraya geleceğim. Bu şekilde şu üç tane battığım sık iğnelerin oraya kadar öreceğim. Böyle gidip geleceğim buraya kadar. Evet. Burada üçgenimi yapmıştım. İşledim işledim kutucuklarımı. dört zincirle döndüm. Tekrar kutucuklarımı arada bir zincirle yapmaya devam ettim. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, ikili trabzan. Şöyle çevireyim. Şuradaki sık iğneye kadar geldim. Şimdi bakın. Bu sık iğnenin şurayı boş geçiyorum. Şurada. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki bu sık iğneme. Bakın şu trabzanıma, sıradaki trabzanımın tepesine batıyorum. Batamadım. Sıradaki sık iğnemin, bakın, trabzanın tepesine battım. Batamadım. Olmadı. Şimdi yaptım. Evet, sık iğne battım. Bu kutucuğa, sıradaki kutucuğumuza bir sık iğne.
Bir trabzanın tepesine bir kutucuğa. Trabzanların tepesine batmayı sakın sakın unutmayın. Bu defa e, modelde farklı bir görüntü oluyor. Üçgende istediğimiz görüntü oturmuyor. Mutlaka yani bu tepeye batın. Bir tepeye, bir ortaya. Sık iğnemi tekrar yapıyorum. Buradaki o üç sık iğnemi dolduruyorum. Yapıyorum. Şimdi diğer sırada burada üç zincirimiz vardı. Zincir kısmımız. Bakın burada üç tane zincir kısmımız vardı. Burada zincir yapıp aşağı indiğimiz için buradaki bu zinciri alıyoruz, topluyoruz. Bir sık iğne ile bunu kaldırıyoruz buradan. Onun yanındaki trabzana bir sık iğne yapıp sabitliyoruz burayı. Bakın tekrar göstereceğim o kısmı. Zincirlerin üstündeyim. üç zincir çektim. Sıradaki trabzanıma sık iğne yaptım. Aradaki boşluğa bir sık iğne yaptım. üç tane sık iğnemi yaptım. Aşağıdaki kısımlara doldurdum. Burada diğer sırada yaptığımız üç zincir vardı. Onu bir sık iğne ile aldım, toparladım. Yanındaki trabzana da bir sık iğne yapıp battım. Bu. Çeviriyorum. Tekrardan dibine bir sık iğne. Buraları doldurarak ilerliyorum. İlerliyorum. Zincirin dibindeki şu kısma da batıyoruz. Bakın şuraya. Buraya da bir sık iğne. Tekrar çeviriyorum. Tekrar sık iğnelerimi yapıyorum. Geçmedi. Sık iğnelerimi yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tığımın başına alıyorum. Trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Bu sırayı böyle ilerliyorum. Bakın yine aynı şekilde. Şurada zincirim duruyor. Bakın trabzanlarımı böyle yapacağım. Sıra sonundan dört zincirle döneceğim. Tekrar trabzanlarımı yapıp şuraya geleceğim. Bakın bu kısma geleceğim. Evet, işledim ve kutucuklarımı yapa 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 tekrar sık iğne olan kısma geldim.
Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Sıradaki trabzana batıyorum. Sık iğne yapıyorum oraya. Kutucuğuma bir tane sık iğne ve sık iğneleri düz işlemeye devam ediyorum. Bakın aslında mantık şu. Şimdi şurayı yapayım, tam net göstereceğim. Üçgenin bir ucunda sık iğne, e, üç zincir çekiyoruz. Trabzanın başına iniyoruz. Diğer tarafta onu yaptığımız o sırada, yani şu işlemi yaptığımız bu sırada şu üçgeni alıyoruz. Bakın şöyle tam net olsun şuradan. Bakın üç zincir çektim. Trabzanın başına indim. Sıradaki kutucuğa sık iğne yaptım. Sık iğnelerimi işleyerek geldim. Sı-, e, o sıradaki üç zincirimi topluyorum şimdi. Bak, bir sık iğne ile bunu alıyorum. Üçgene katıyorum. Ve yanındaki trabzana bir sık iğne yapıp sabitliyorum ve dönmeye devam ediyorum. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir sık iğne. Tekrar dönüyorum. Çünkü buradan kutucukları yapmaya devam edeceğiz. Buradan değil, diğer sırada burayı alacağız. Devam ediyorum işlemeye. Sık iğneleri yapıyoruz bu sırada böyle. Yaptım ve bir zincir çekip bu trabzanlarımı, kutucukları yapmaya devam ediyorum. Bir zincir.
Yani az çok aklınızda bir şey oluşturmuştur bu video diye düşünüyorum. Burada zincirim var. Burada zincirim yok. İşleyip işleyip gideceğim. Tekrar dönüp geleceğim buraya. Buraya gelince bu kısma üç zincirimle batacağım. Sık iğne dolduracağım ara boşluğa. Sık iğnelerimi işleyip geleceğim. Bu defa buradaki bu üç zincirimi alacağım, toparlayacağım. Sıradaki trabzanıma sık iğne batıp tekrar döneceğim. Mantığımız bu hanımlar. Ee, bunu bu şekilde şu aralarını sayın. bir, iki, üç, dokuz sıra yapacaksınız. Bakın şu kutucukları sayın. bir, iki, üç. Bu şekilde dokuz sıra yapacaksınız. dokuz sıradan sonra bu sayılara biraz dikkat edin. Ee, sayılar eğer düzenliyse bir kutucuk boş bırakıp diğer kutucuğa trabzan. Boş bırakacağız. Diğer kutucuğa trabzan. onuncu sırada, yani bura bittikten sonraki sırada kutucukları yapmaya devam edeceğiz. Ve e, üçgenin üstündeki kutucuk sayısı da beş olacak. Bakın e, dokuz pardon sekiz sıra burası. sekiz sıramız burada var. dokuz sırada burada yapacağız. Üçgenle beraber yapacağız. on yedi sıramız oluyor. beş sırada üstüne ekleyeceğiz. Umarım anlatabilmişimdir.